Allah bilir vlog nerelerde hiç bilmiyorum. Vallahi çok spontane gelişiyor. Neyse, en güzeli de böyle zaten. İstanbul'dayım bu arada, Ankara'da değilim. <laughs> Değil mi? Deniz var ama.
Ülke bitmiş amına koyayım.
<laughs> Millet kafayı yemiş amına koyayım. <laughs> Hareketlere bak.
Zımla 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 vallahi zımla.
<laughs> Duruşa bak amına koyayım.
Oğlum sanat beni görürse haşlar bak çünkü. <laughs> Şu an kapatıyor bir de.
<laughs> Ya tamam, rahat etsin, bırak.
Anla. O bu kağıtlar kaybolursa beni rahat ettirirler.
Ha, kağıdı mı şey yapıyordum ben, üstüne şey yapmaya çalışıyorsun.
Yok canım. Ya git.
<laughs>
Bırak bırak, bu sanatın sanatın.
Bıraksana.
Bak benden keserler yap. Tamam git hoş.
Baran'la yoldayız. Arkadaşlar. Metrodayız. Metro boş. <laughs> O da uzatmış ayak.
Gelecek istasyon Fulya. Next station, Fulya.
Beşiktaş'a gidiyoruz herhalde. Fulya mulya bir şey diyor. Ulan İstanbul'a tatile geldik. Anasını satayım. Burada da dizide oynadık. Blue TV'ye dizi çektik bir tane. Boş duramıyoruz. Neyse bay bay. Arkadaşlar bir araba gördük. Bir araba değil, bir sürü araba. Çok fena bir şey. Bak size de göstereyim. Uf, Maserati McLaren mı neymiş bu? Ananı satayım. Araba cennetine gelmiş, haberimiz yok. Şurada bir ananı satayım düşüyordum. Şey var. Abo. Yakında bende de olacak ya bunlardan. Sıkıntı yok. Alırım birkaç tane. Arkadaşlar az önce neler yaşadığımızı bir bilseniz. Şurada bir tane skuterimiz var. Oraya park ettik. Yani skuterle bir yol yaptık. Bu elektrikli var ya, kiralıyorum miralıyorsun. Böyle bir şey yok. Bebek sahiline geleceğiz diye millet arabayla zor geliyor. Biz onu skuterle geldik. <laughs> Ama manzarayı bir göstereyim. Vallahi boğaz manzaralı. <laughs> Yani bizden başka da kimse yok. Gece biraz saat geç. Kaç? 2 mi? 2,5 mu? Öyle bir şey. Şimdi burada biraz kaynatacağız. 10 numara mekan. Hadi bakalım. Şu an deniz sahnesi çekiyoruz İstanbul'da. Ortam 10 numara. Göstereyim hemen. Mis gibi bir denize girdim de. Video çekmedim ya. Setteydik ya. Çekim yasaktı. Ama çok eğlenceliydi. Su da çok 10 numaraydı. Çok güzeldi. Sadece biraz taşlıklı o kadar.
Buradan var mı?
Ananı sikeyim.
Bebek sahne çek. Ananı sikeyim dur.
Araba geliyor. Arabayı kaçırdık. Şahin mi lan bu?
He Şahin. Oğlum ne bu?
Nereye gidiyorsun? Yavaş amına. Terlikle mi sürüyorsun lan?
He. Oğlum kedi geliyor mu? Anneanne. Oğlum nasıl bir araba lan? Çek çek. Mustafa amca az bas, çarpacağım. Amına koyayım bas.
<laughs> Ay amına koyayım.
Bir drift atayım mı? Bak izle şimdi.
Atma atma sikerim. Yavaş ya.
Oraya çek. Tam derman derken fark ettim yolu uzun bu aşkın. Anam anam bak baran anam. Marilulara bir bak Marilu.
Lan oğlum çok hızlı sürüyor. Yara yiyeceğiz az kaldı.
Mustafa dayı bu nasıl geliyor amına koyayım diyordur arkamda. Bir de diyor ki Tofaş sürmeyi biliyor musun? Oğlum birazdan drift atacağım, sen rahat ol amına koyayım. Vitesi atıyorum ya. Böyle bir şey yok ya.
Tespihe bak be.
Bismillah.
Lan bırak tespihi amına.
Dur dur dur.
Anneme bunu atayım mı?
Bak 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 şimdi bak çek çek. Ananı sikeyim. Anam Mustafa amcanın arabanın amına koyduk lan. İki tane Tofaş gidiyoruz.
Vay amına koyayım.
Solluyor mu?
Yok yok sakın.
Bir çarpmam yok mu? Remzi amcanın da beni bir hükmetmesi.
Oğlum sana araba vermek var ya.
<laughs> Araba vermezler ki ben alırım. Kanka telefonumu tutsun lan.
Tamam.
Devam lan.
Lan ananı sikeyim.
Telefonum mu?
Tamam sorun yok. <laughs> Kocam bizi sikeyim.
Duydun mu? Şöyle yaptı.
He.
Yavaş gel amına koyayım dedi. Gördün mü?
He.
Kanka bir tane Tofaş alıyoruz. Yok yok bir tane alıyoruz. Full modifiyesini ben yapacağım. Böyle bir zevk yok lan. Hiçbir arabada bu zevk yok biliyor musun? Bak 100 tane 1000 tane araba sürdüm, hiçbirinde bu zevk yok bu arada. Arabadan ses ki çıkıyor lan. Vitesini atmakla. Bırak bırak bırak.
Neydi?
Beyler buramdan değdi geçti hissettim.
Dön.
Beyler Donald Trump gibi olduk.
Geliyor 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 geliyor, izle izle.
İsmet ölüyordun amına.
Ölüyordum. Yan yanayız, İsmet Han'la ikimizin arasından geçti amına.
Lan senin arkandaydım amına.
Hayır benim sağımdan direkt böyle geçti böyle.
Hayır senin solundan geçti.
Sağımdan geçti.
İso geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Baran'la ikimiz arasından geçti.
Hayır lan kanka buradan geçti. Gördüm amına koyayım.
İso!
Ananı sikeyim.
Oğlum yanımızdan geçti.
Değdi bana amına koyayım, değdi.
Lan göz göze geldim amına koyayım.
Hey la.
Hepimizin arasından geçti ya.
Ama yalnız size bir şey değil mi? Refleks 10 numara. Nasıl bir anda ananı Aa bak giriyor, biri giriyor gidiyor.
İkimiz var ya aynı anda. Herkes aynı anda.
İkimiz aynı anda böyle oldu bak. Sola kaçtı. Evet Mami, mangalı yakıyoruz.
İşini bilenler yapıyor.
Bunlar da burada otursun yani.
Emir, bağlayacağın şeyin amına koyayım ben.
Kanka ben harika bağladım amına koyayım.
Kömürler.
Abim
Baran, oğlum bir telefonu bir bırakın ya. Mangalı biz yakıyoruz, bunlar telefon oynuyor.
He bir sine bakalım ha.
Hocam nar gibi kızartmışsınız.
Eyvallah hocam. Her zaman.
Gördüm, şahit oldum. Şöyle
Arkadaşlar bir masa yapmışım. Burada var ya.
Atayım mı? Ver bakayım. At grubu at ver ya işte. İkisine böyle. İkisine bir at. Hepsini mi atacağım? At bakalım.
Atıyorum ya. Ahmethan Baba yakıyor.
Her zaman.
Baba ya. Şöyle olalım. <laughs> Ne var lan?
Önü kalkıverir motorun. O ayağa koyma, kırarsın.
Çok iyi değil mi lan?
Allah.
Kanka bizi çekmiyor. Baran'ın 70 euroluk şeyini bir çekeyim. Çekil bakayım be.
Aç bakayım.
70 euroymuş.
Markası ne?
Markasını bilmiyorum, o kadar lüks yani.
<laughs> Kanka seni bu tayfa Marmaris'e gidip
Pazardan şey ne deniyor lan buna?
Gömlek.
Gömlek almıyor muyuz?
Gömlek alıyoruz. Sonra bizim Tofaş'ta o malum kişinin buraya bip koyarım kanka. Buraya bip koyarım.
Bip, sen söyle ben bip yapacağım.
Buraya <laughs>
Bir iki üç diyeceğim. Bir iki üç.
Evin önünde full gazlıyoruz böyle, full müzik ama müzik ne olsun kanka?
Şu an benim için
Bir tane şarkı var ya.
Ben size dedim.
Onu ben... Kanka bangır bangır bir şey olsun.
Bizi kovalar doblosuyla artık Allah kahretsin.
Neyse yarın Konya'ya gidiyoruz. Ben şöyle güzel bir direk.
Yarın değil, yarından sonra.
Şey yarından sonra inşallah.
Ehliyet sınavına beni izlemeye geliyor musunuz, gelmiyor musunuz?
Kanka arabayla arkandan seni kollayalım. Normal birine çarparsın falan.
Ne zaman?
Yarın.
Cumartesi.
Yarın mı? Yok aynen.
Cumartesi mi?
Yarından sonra işte. Ehliyet sınavından çıkıyor, ondan sonra
Gideceğimiz gün.
Kaçta?
Konya'ya gidiyoruz.
Aynen.
Sabah.
Kaçta bitiyor?
10'da falan gideceğim ben.
Kaçta bitiyor?
Yarım saat sürüyor.
Tamam. Hemen direkt atlıyoruz o zaman.
Aynen. Allah.
Neyse hadi bay bay. Kanka buraydı değil mi? Evet buraydı. Kanka buranın da anısı var. Melis, Baran buranın da anısı var lan. Şu kayaların ananı satıyor.
Buradan mı atladım?
Kanka şu her yerden atladı kanka. Of sus hatırlatma.
Çekiyorum.
Kanka şimdi. Oğlum bak fitil de minnacık amına koyayım. Yakar yakmaz elimizde patlamasın. Bu nasıl bir şey? Ver önce ben bir düğün çekeyim. Bak orada düğün var. Marıllar da var. <laughs> Oğlum. Türk bayrağı falan mı açtılar? Onlar bir şey ne yapıyorlar onlar? Kız mı istiyorlar şu an?
Yapıyorlar bir şeyler oğlum.
Dur dur şu abla geçsin bizi görmesin şu abla. Abla birazdan altına sıçırtacağım biraz.
Hadi şimdi. Şimdi.
Baran elinde patlamaz değil mi lan?
Bak bence sen içeriden at. Hemen kapıyı kapat attığın an.
Şu şey pencereden atabilir miyiz senin odandaki?
Atamazsın, oradan atılmıyor.
Ha? Emin misin? Sinekliği açsak.
Atamazsın eminim.
Dur gel gel onları bir çek. Gel onları bir çek gizlice. Sağda. Dur adamın biri buraya doğru biraz.
Hadi. Oğlum bak sen şuraya geç.
Ay oğlum dur lan şeyler kızlar falan buraya bakıyor.
Bak.
Bir arkalarını dönsünler.
Buradan zaten buradan yakacaksın.
Atacağım hemen şey yapacağım.
Kendini göstermeyeceğim. Buradan yak at.
Şuraya doğru mu atayım?
Hemen sinekliği kapat.
Yakayım ama senin video çekmen lazım.
Tamam.
Senin şu camdan gel. Gel şu cama. Mal benim değil. O tarafa doğru çekmen lazım. Dur. <laughs> Nereye çekiyorum?
Bu kadar işte. Bu kadar oluyor. Kendini gösterme.
Bir tık gördüler.
Kendini gösterme.
Herhalde yok. Dur biraz şey olsunlar dur.
Hadi şimdi.
Bekle.
Oğlum şimdi. Bak ben çoktan atmıştım.
Oğlum ben de atacağım. Adamlar iyice şey olsun ki tadı çıksın. Tam hepsi açarken bam edecek.
Hadi. Hadi.
Elinde patlamaz değil mi?
Hadi bir saat öyle duramam kamerayla. Çabuk içeri gir. Kapat.
Ver ver ver.
Adamın biri bakıyor.
Kapat kapat.
Bırak bunları.
1600. 1600 GTL. Kanka ben şeyleri biliyorum.
Emir otur. Sen çık. Önce İso şuraya
Sen
Hayır hayır.
gelsin.
yat, sen yatacaksın.
Tek değil. İkili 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 ikili.
Yok yok kanka sen.
İkili kanka. Böyle ya duramam. Böyle durursam vallahi yatmam lazım. Amına koyayım.
Bir dakika dur yatsın. Bir dakika ben.
Lan yatmam lazım.
Tamam dur dur.
Giderim.
Elimi değersem alev çıkar.
Yat.
Durduruyorum.
Dur durduruyorum bir dakika.
Emir ananı yolunu s**eyim abi.
Lan amına koydum durduruyorum salak.
Vuruyorum gerizekalı. Acıyor.
Nasıl durdurmam bekliyorum?
Dokunma.
Yat lan. Amına koyayım.
Biriniz daha yatsın.
Vurma amına koyayım onu.
Tamam sen yat ben de yatıyorum.
Şey dengesi olsun.
Sen yat. Yat. Ananı s**eyim. Allah ayağını çek.
Ayağımla ittirme.
Ayağından ittireceğim.
Ayağımla ittirme.
Ayağından ittireceğim.
Ayağımla.
Aha. Ne düştü lan?
Aa!
Şap! Şap!
Kanka vurma.
Devam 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 devam.
Ben telefonum yok. Kanka vurma! Vuran oç. Beyler alın.
<laughs>
Döndüremiyorum lan. Emir döndür ya.
Gözlüğümü.
Kanka bacağından döndür.
Mami devam. Amına koyayım.
Kanka gözlüğümü bırakın da dur. Vuran hakkı bana zıkkım olsun kanka.
Kanka vurmuyorum, döndürmeye çalış.
Bacağıma dokunan hakkı bana zıkkım olsun.
Nereden döndüreceğim?
Siktir kanka gözlüğümü durdurun.
Ağlama amına koyayım. Al şu telefonunu. Bırakıyorum.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
İyi. <laughs>
Durun. Lan durun da gözlüğümü alın.
Tamam çek yüzünden çek gözlüğünü.
Ya bir siktir.
Kanka havaya kaldır.
Çek gözü.
<laughs> Havaya kaldır alacağım ben.
Hayır kanka.
Oğlum ne biçim vurdun?
Havaya kaldır alacağım.
Şunu bir tut.
Salın bir dur, salın salın.
Vallahi havaya kaldır alırız.
Kanka dokunmayın valla.
Havaya kaldır ben alayım.
Dokunmayın şu an.
Havaya at ya da direkt.
Ayağımı uzatıyorum, çekilin.
Kanka durdurmaya çalışıyorum.
Mami şunu bir fullesene.
Oğlum ittiriyorsunuz bak.
Ben telefona koyuyorum. Ananı s**.
Kanka lan döndürme gerizekalı. Hakkı bana zıkkım olsun dedim kanka.
Durdurmaya çalışıyorum gerizekalı.
Hakkı bana zıkkım olsun dedim amına.
Hakkın mı var İso?
Var tabii.
İsa top gibi dönüyorsun lan. <laughs>
He vallahi dokunmayın.
İsa birazdan kusacak. <laughs> İyi izleyin. Sana bir şey diyeyim mi? Ben 2 saniye döneyim direkt kusarım.
Kanka buradan kalkınca kötü oluyor. Oradayken bir şey olmuyor.
Döndüren enayi orospu çocuğu.
Döndürmeyen.
Hayır. Lafıma laf katan orospu çocuğu.
Katmayan nasıl çocuğu. <laughs> İso benim bir Beyblade'im vardı yeşil. Aynı ona benziyor. Bu böyle dönecek mi?
Dönecek.
İyi ne güzel. İyi vloga burayı da koyarım. Bye. Dönsün hadi biz gidelim. <laughs> Kola mola da almış hadi gidelim biz. Hala oradan küfür ediyor amına koyayım. Şuradaki kızlar durdurur onu. <laughs> Hala orada dönüyor. <laughs> Baran döndürüyor hala.
O kalkamayacak kanka. Yatacak orada.
Adın ne kanka? Değil mi?
Bu kaç?
İn bakayım be.
<laughs> Ya yalan yapıyor amına.
<laughs>
Kanka yemin ederim yalan yapıyorum. Yalan değil.
Bir de boşken çevir. Boşken çevir. Dur bakayım.
Kanka kızlar bakıyor biz daşak geçecekler.
Ananı.
İsmet şu an hayat sorguluyor. Mı videoyu?
Başlattım.
Koş. İsmet sen çek önce. Oha oğlum araba indirdi. Harbiden. Ölüyordum amına. Tamam. Mami yapıştır. Anam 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 anam. Hoppa. Sağımızda, solumuzda jandarma, hadi bakalım. Abilere bir yol verelim. Geçsinler. 10 numara. Sahil kenarında mangal.
Çalılar yanacak mal.
Beyler bak is buraya geliyor. Kızlar gelecek birazdan, üstüm is kokmasın. Bak buraya oturacağım, ateş buraya gelmesin. Tamam.
Oğlum zaten hepimiz kokacağız burada ya.
Çekti mi? Ben o mahalleye yine giderdim de arabanın altı sürüyor. Allah'a emanet olun. Aç aç aç. Vay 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 vay. Bas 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 bas.
Yavaş yavaş amına koyayım yavaş. Yavaş. Sağa sola bak.
Nereden gireyim? İleriden mi sağa?
Vallahi bilmiyorum, gir işte. Bereket. Bereket market nerede?
Ananı sikeyim. Onu kaldır lan, tava da şey oldu. <laughs> Ver bana ver. Anlamıyoruz onlardan. Çekiyor musun?
Evet. Hadi.
Çıktı la.
Ön ha bak sıcaklığını hissetmezsin bile, bir şey olmaz. Sen rahat ol. Sakin, sakin, sakin. Ha. Bak ayakta, ayakta ütülü.
Götüm yanıyor şu an.
O sıcaklığı o şey. O güzel, bir şey olmaz. Sen merak etme.
Oğlum şu an acı çekiyorum ama.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Bak bu daha ısınacak bak.
Hiçbir şey olmaz. Ayakta ütü. Tamam, 10 numara oldun. Önüne dön. Gel biraz da böyle ütüleyeyim. Bir şuraya. Bir tane de şuraya. 10 numara, tamam.
Hı, sen
Çıkar çıkar. Neyse dur. Bak şimdi bir moda yaptım kanka. Beni şöyle bir çeker misin? Bunu ne zamandır göstermek istiyordum. Bak normalde millet beyaz çorap böyle giyer ya dümdüz. Ben böyle yapıyorum. Bak buruşuk. Görüyor musunuz mu? Bunu ben çıkarttım.
Bunu yıllar sonra bakacağız bu videoya.
Bir de çekiyor mu hala? Düğünde pezevenk gömleği, altta şort, alt beyaz ayakkabı, beyaz çorap. Bu da yeni moda, ben çıkarttım. Allah'a emanet olun. Bay bay.